Yani bir örgütün yok olması gibi bir süreci bir örgüt kabul etmez.
Şimdi eyvallah. Eyvallah. Yine değerlendirmemiz lazım. Gaffar Yakınca'ya şu soruyu soracağım. Gaffar Yakınca. Asıl soru. KCK Yürütme Konseyi diyor ki, hareketimiz bütün bileşenleriyle Öcalan'ın geliştireceği sürece göre hareket edecektir. Nedir bileşenleriniz? PKK, PYD ve PJAK.
İşte Zübeyir Aydar mı söylüyor bunu?
KCK
Yok, onlar KCK
Kazım bu ikisi yani şu anda KCK'nın başında ikisi var.
evet. Detaylarını alırız şimdi. Mevzu şu.
Zübeyir Aydar'la Remzi Kartal var.
Yani bu en yetkili organ.
Evet.
Daha doğrusu yöneten organ. Daha doğrusu sahip organ. Evet. Daha doğrusu beyni. Diyor ki, evet çatı.
çatı çatı.
Diyor ki biz diyor Öcalan ne diyorsa yapacağız diyor. Bu açıklamayı, bugün bu açıklamayı yapan bu terör örgütü dün niçin TUSAŞ'ı vurur?
Süreci doğru okumamız lazım.
Heh.
Şimdi bakın, birincisi yani tekrar kusura bakmayın.
Çok muazzam bir soru ama ha.
<laughs> Yani tekrar gibi olacak söylediğim.
Kendimi öveyim.
Belki size de tuhaf gelebilir söylediğim. <coughs> Tekrar etmekte fayda var. Şimdi bu hareket içinde PKK'yı, PKK'nın dahil olduğu KCK'yı, onların sivil uzantısı olan efendim DEM Parti ve benzerlerini, Selahattin Demirtaş'ı, Abdullah Öcalan'ı birbirinden farklı fikirlere sahip olan aktörler olarak tanımlamazsak, böyle görmezsek bu olayları anlayamayız. Öncelikle bunu tekrar edelim. Yani şöyle bir düşünce gelişiyor insanlarda. Bunda uzun, özellikle son 7-8 yıldır PKK ile verilen sert mücadelede bizim takındığımız tavrın da bir etkisi var. Yani biz de biraz insanları bu noktaya sürüklemiş olduk. Çünkü bizim için öncelik <clears throat> PKK terörünün bitirilmesiydi. Yani silahın silahla kırılmasıydı ve Türkiye Cumhuriyeti içinde de büyük oranda bu eylemlik son buldu. Yani örgütlenemez hale geldiler. İçeride çok eylem yapamaz hale geldiler. Biz de o dönemde örgütün sivil uzantılarıyla mücadele etmek zorunda kaldık. Açık söyleyeyim. Mücadele ettik yani. Gene olsa gene ederiz. Çünkü terörü savunanla mücadele ederiz. Tabii hal böyle olunca şöyle bir algı oluştu. Bunların hepsi tek bir organdır. Tek bir aygıttır. Hayır değil. Evet, bunların hepsi aynı amaca hizmet etmektedir farklı şekillerde. Fakat bunlar farklı yapılardır aynı zamanda. Farklı fikirleri, farklı yönelimleri vardır. Önce bunu söyleyeyim.
Mesela Cemil Bayık asla dedi değil mi?
Tabii. Şimdi bakın, onun için burada PKK başka bir şey, Kandil başka bir şey. Bu sözümü lütfen altını çizin. Yani PKK ile Kandil aynı şey değil.
PYD'ye de ayrı o zaman.
Şimdi aynısı onun için de geçerlidir. PKK ile Kandil'i niye ayırıyorum? PKK dediğinizde elinde silah tutan, Irak'ın, Suriye'nin muhtelif bölgelerinde, belki de Türkiye içinde işte böyle eylemler yapan ya da eylem yapmaya hazırlanan ya da sadece propaganda yapan bir grup militan. Sayıları bunların 200-300 de olabilir, 5000, 10.000 de olabilir.